İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Geldik tonlamaya. Titreşen ses veren varlığın titreşim sayısının az ya da çok oluşuna denir tonlama. Sesin şiddetidir, yüksekliği ve anlatma niteliğidir. Tonlama sayesinde iletilmek istenen mesaj ve duygu doğru bir şekilde aktarılır. Tonlamada özellikle bir noktayı belirtmek veya farklı olana dikkat çekmek gerektiğinde tonlamadan faydalanır. Yani bu ne demek? Soru cümlelerinde yükselen, cevaplardaysa alçalan tonlama mevcuttur. Bağlama veya anlama kayıtsız, alaycı, sinirli veya tonların bulunduğu görülüyor. Mesela biriyle alay ederken öyle mi gibisinden bir ton vurgularız. Yani burada alaycı bir ton kullanırız aslında. Nefes vardır. Diksiyonun ana temel ögesidir. Nefes. İyi bir nefes alamazsak iyi bir konuşma yapamayız. Ve iyi bir nefes diyafram nefesidir. Diksiyonda en önemli unsurlardan biri nefesi doğru kullanmaktır. Nefesi doğru kullanmak ve kontrol altında tutma teknikleri vardır. Bunlar müzik, drama ve hitabet eğitimlerin en önemli bölümü. Şimdi nefesi doğru kullanma ve kontrol altında tutma nedir? Konuşurken konuşma uzunluğumuza göre ayarlayacağız ve çok uzun cümleler kurmayacağız. Çünkü harika nefes alıyor bile olsak kimse 3 dakika boyunca nefesini tutamaz. Ondan dolayı konuşmamızı kısa ayarlayacağız ki nefesimizi konuşma boyunca tüketelim. Çünkü Türkçe nefes verirken bir konuşmadır. Konuşma sırasında akciğerlerimize yeterince hava biriktirmeliyiz. Bunun için de diyaframdan nefes almalıyız. Yani diyafram dediğimiz olay nedir? Akciğerlerin altında, midenin yanında yer alan bölgenin şişmesidir nefes alırken. Ve nefes verirken tekrar içe gitmesidir.
Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için çok basit aslında yöntemler var. Benim en çok söylediğim yöntemlerden birisi şudur. Köpeklerin nasıl nefes aldığını görürüz. Yaparlar. Yani dil dışarıda yaparlar. Ben şu anda hoş bir görüntü olmaz diye dil dışarıda yapmıyorum ama eğer biz diyafram nefes almayı bilmiyorsak ne yapacağız? Dilimizi dışarı çıkaracağız. Ve aynı bir köpek nefes alır gibi nefes alacağız. Yani çünkü dil dışarıdayken böyle nefes aldığımız zaman akciğerden solunum yapmamız imkansız. Ne yapıyor? Diyaframdan alıyoruz. Nefes almamız iki şekilde gerçekleşiyor. Biri diyafram, biri göğüsten. Yani göğüsten olan da ne oluyor? Kaburga şişiyor. Diyaframdan olan da ne oluyor? Karnın alt bölgesi şişiyor. Akciğerin alt bölgesi daha doğrusu. Diyafram göğüs kafesinin altında bulunur ve göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayırır aslında. Solunumda diyaframı kullanmak soluksuz kalma riskini azaltır. Konuşma sırasında en uygun soluk alma yöntemi göğüs boşluğuyla birlikte diyaframdan nefes alıp vermektir. Yani direktmen aslında diyafram nefes almaktır demek istiyor. Ve nefesi öyle bir hızlı almamız lazım ki, çünkü konuşurken ister istemez aniden kesilmeyelim demeyelim. Çok alalım ama hızlı alalım. Konuşma için en elverişsiz ise üst göğüsten yapılan solunmadır. Aynı zamanda üst göğüsten yapılan soluma zararlıdır. Çünkü neden zararlıdır? Yani zararlıdır dedim, bir örnek vereyim. Üst göğsümüzden nefes aldığımız zaman organlarımıza yeterince nefes gitmez. Organlarımıza yeterince hava gitmeyince, ki beynimiz neyle çalışıyor zaten? %90 oksijen, geriye kalanı su. Bunlarla çalışan bir beyinde biz oksijeni vermezsek ne olur? Beyin nasıl çalışsın? Beyin nasıl kelime üretsin? Hadi konuşmaya geçtik. Beyin düşünme kabiliyetini kaybeder belirli bir süre sonra. Yani organlarımıza yeterince hava alabilmemiz için yapabileceğimiz en iyi şey diyaframımızdan nefes almak. Çünkü diyaframımızdan nefes almak sadece diksiyon kazandırmaz bize ya da iyi bir konuşma kazandırmaz. Ayrıyeten organlarımıza da fayda sağlar, vücudumuz için de fayda sağlar. Derin soluk alıp bir defada diye vermeliyiz. Burada neden üstü çizilmiş? Çünkü sısı yaparken dil dışarıda olacak. O zaman ne oluyor? Yaparken dilin kenarlarından gidiyor soluk. Kenarlardan giden soluk aslında yavaşlatıyor soluk gidişini. Neden? Çünkü Türkçe nefes verirken kullanılan bir dildir. Biz nefes verirken konuşacaksak olabildiğince nefesimizi uzunca bir sürede vermeliyiz. Nefesi verirken ateşe üfler gibi Yaparak soluğumuzu bırakalım. Çünkü burada da aynı yanlardan boşaltılıyor nefes. Yani yarım yarım, kesik kesik çıkıyor. Ve derin soluk aldıktan sonra kesik kesik, kesik kesik nefes alın ve bir anda verin gibi. Ve kısa sürede nefes alın ve bir anda verin. Neden? Çünkü kısa süreli nefes bizim için aslında çok önemli. Çünkü konuşmamızda aniden bir anda nefes almamız gerektiğinde hemen nefes almalıyız. Tek nefeste alfabeyi saymaya çalışın. Şimdi diksiyonun nefes alıştırmalarında en önemlisi nedir biliyor musunuz? Önünüze koskocamana bir paragraf alacaksınız ve bunu tek nefeste okuyacaksınız. İlk başladığınızda olmayacak. Ama bunu lütfen diyafram nefesiyle yapın. Hani göğüs nefesiyle yaptığınızın size de bir faydası olmayacak, organlarınıza da. Diyaframdan nefes aldınız. Verirken önünüze paragraf alın. Bunu bir ay boyunca yaptığınızda zaten bir ayın sonunda aslında ikinci bir paragrafı da okuyabildiğinizi göreceksiniz. Geldik boğumlamaya. Diksiyonda en çok yapılan hatalar, boğumlama hataları. Konuşma organlarımızın yani damak, dil, yanak, alt çene, dudak, bunların boğazımızdan çıkan sese biçim vermek için topluca çalışmasına biz boğumlama diyoruz. Yani heceleri gerektiği gibi ses değerlerini vererek doğru bir şekilde söylemektir. Sigara kullanımı ya da solunumla ilgili sorunlar, yanlış soluk alma, boğumlamada zorluk çekilir. Yanlış boğumlamalar olur. Yanlış boğumlamalar ses kusurlarını meydana getirir. Ses kusurları nedir? Boğumlama gecikmesi, aşırı ağır boğumlama, tutukluluk, atlama yani kelimeleri atlama, söyleniş bozuklukları, ayrılıklaşma veya başkalaşma, yerleştirme, yutma, gevşeklik ya da gığlama, değiştirme.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Şimdi boğumlama gecikmesi dediğimiz şey ne? Kişinin yaşamın gerektirdiği dil olgunluğa göre sesleri çıkarmamasına denir. Yani yaşın kaç? 40 diyelim ki. 40 yaşındasın ama hala bir çocuk gibi konuşuyorsun. Bu boğumlama gecikmesidir. Ağır boğumlama nedir? Heceleri gereğinden fazla uzatmak. Bizim hece dediğimiz neydi aslında? Bir kelimedeki ünlü harfler ve onların yanına gelen ünsüz harfler. Şimdi ağır boğumlama şudur. Heceleri. Evet.
Gereğinden fazla, yani bir nevi yayarak konuşmaktır. Çoğunlukla da alışkanlık veya kötü örnekten kaynaklanır. Bizim buradaki kötü örnek dediğimiz olay ne? Yanlış kişileri dinlemek. Yani biri konuşuyor ve kötü konuşuyor. Biz de onu sürekli dinliyorsak biz bir süre sonra ağır boğumlamaya geçeriz. Yanlış konuşmaya başlarız. Mesela ilk yeni doğan çocuklarda dil terapistleri genellikle ne der? Güzel konuşun. Neden? Güzel konuşmaktan kasıtları nedir? Aynı bir diksiyon öğrencisine diksiyon dersi verir gibi konuşun bebekle derler. Ufacık bir bebek ne anlayabilir ki bundan diyebilirsiniz. Fakat çok şey anlıyor. Çünkü biz burada ne diyoruz? Bir kişinin yanında ondan yanlış örnek aldığı için ağır boğumlama oluyor. Bu sadece ağır boğumlama için değil. Diksiyonun her hecesinin aslında yanlış kişinin yanında öğrenildiğinden dolayı, yanlış öğretildiğinden dolayı oluyor. Bir çocuğa dahi en güzel şekilde konuşmalıyız. Ki o çocuk belirli bir yaşa geldiğinde bu kelimelerin nasıl çıktığını ve nasıl kullanıldığını anlasın. Tutukluk ne? Dilde hafif bir tutukluk olması, dura dura konuşmak ya da serbest ve kolay bir şekilde konuşamamak. Dilde hafif bir tutuk budur tutukluk aslında bir nevi. Ya arada bir tutulmaktır diyebiliriz. Atlama, heceyi atlayarak konuşmak. Türkiye'de çok yaygındır bu benim dediğim atlamak. Bunu önlemek için de konuşma sırasında konuşma hızını ayarlamak lazım. Harflerin ve hecelerin çıkışlarına dikkat etmek gerekir. Buna bir örnek şu anda aklıma gelmiyor ama ilerleyen yerlere yazdım örnekler. Çünkü Türkiye'de çok yapılan bir şeydir hece atlayarak konuşmak. Hızlı konuştuğumuz için bazen yutarız böyle. Nasılsınız kelimesine örnek verebilirim. Nasılsınız? Oradaki heceyi atladı. Sıl hecesini atladı ortadaki. Nasılsınız gibi. Gığlamaya geldik. R sesinin küçük dilin titremesiyle çıkarılmasıdır. Yani normalde bu ses dil ucu damağa kadar kaldırılarak verilir. Nasıl? Bu dil damağa kaldırıldığında R sesi veriyor. Ama R sesinde arka titriyorsa, şu anda benim yaptığım gibi ama fark edilmiyor. Onda gığlama denir. Gevşeklik dediğimiz boğumlama tembelliğinden ileri gelir. Yani dişler arasına bir kurşun kalemi sıkıştırarak aslında heceleri söyleyerek veya onları iyice telaffuz ederek çalışabiliriz. Bu kalem işi diksiyondaki en önemli iştir aslında. Çünkü kalemle ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok diksiyonunuzda da dilinizde de gelişme olur. Peki neden? Neden kalemle çalışmak bu kadar çok işe yarıyor diyebilirsiniz. Çünkü kalemi ağzımıza aldığımız zaman ne oluyor? Alt dudak ve üst dudak birbirine dokunmuyor.
Üç dişimizin arasına koyduğumuz zaman birbirlerine dokunabilmek için ve biz karşıdakileri iyi bir şekilde doğru telaffuz okursak birbirlerine dokunabilmek için çırpınıyorlar. Yani burada ne oluyor? Ağız kasları oynuyor. Bu da iyi bir konuşmayı getiriyor. Çünkü bizim diksiyonda yapmak istediğimiz ne? Çene kası, ağız kası, dil. O ne kadar çok çalışırsa aslında diksiyondaki harfler o kadar iyi çıkar. Buradaki amaç o. Yerleştirme var. Heceye fazladan Y ünsüzünü eklemek. Mesela ne bu? İade deriz değil mi? İdaye. Bu ses kusurudur. Bazı ağızlarda ise B yerine P deriz. D yerine T yerleştirmesi. Yani nasıl örnek verebiliriz? Bizim yumuşatmadan örnek verebiliriz. Türkçe'de yumuşatmada ne oluyor? Mesela bir yumuşatılacak harf bulalım. Kitap. Kitap kelimesini I ekine getirdiğimiz zaman kitabı oluyor. Yani oradaki P yumuşuyor ve B'ye dönüşüyor. Kitabı oluyor. Ama buradaki yerleştirmeyi yanlış yaparsak bu kitabı değil, kitabı olarak okuruz. Buradaki P ondan geliyor. Mesela burada da bir örnek yazmışım. Kıbrıs yerine Kıbrıs. Burada kelimenin köküne iniyor. Leblebi yerine leplepi gibi. Yutma genellikle içerisindeki H sesi bulunan kelimelerde görülür. Mesela Ahmet yerine Ahmet, Mehmet yerine Mehmet gibi. Bir de söyleniş bozuklukları var. Çoğunlukla ünlülerin söylenişinde görülür. Yani ince A yerine kalın A. Mesela Kemal gibi. Kemal. Yani <laughs> çoğu kişi böyle diyor. Kemal diyor. Yani bu ince A yerine kalın A'nın kullanılması, yani yanlış kullanılması, söyleniş bozukluklarından meydana geliyor. Burada Kemal denecek. Aslında oradaki şapkalı A, Kemal. Yani yumuşatılmış olacak. Burada biz A'yı yumuşatmıyoruz aslında. L'yi yumuşatıyoruz. Kemal dememiz var. Oradaki L çok kalın çıkıyor. Fakat Kemal dememiz var. Burada da L ince çıkıyor. E yerine A'yı kullanıyoruz. Mesela elektrik yerine elektrik. Aşofman diyen vardı benim sınıfımda arkadaşım. Aşofman. Hatta aşortman diyordu. A yerine E. Yani Azrail yerine Ezrail. İnce O yerine kalın O. Lokma. Mesela buradaki lokmadaki O incedir. Ama buna genellikle ne duyarsınız? Lokma, lokma. Yani böyle konuşanlar oluyor. Bu da yanlış söyleniş bozukluklarından meydana geliyor.
Değiştirmede ise harflerin, hecelerin ve sözcüklerin birbirine karıştırılması. Mesela bu Türkçe'de çok fazla oluyor. Çünkü hiç kimse açıp da Türkçe sözlüğü okumuyor. Acente, bu doğru kullanılmasıdır. Yanlış kullanımı ne? Acenta. Ama Türkiye'nin %90'ı acentadır. Hatta bazen TDK bile acenta olarak kabul eder. Ya da rüya kelimesi. Rüya. Rüya kelimesinin ü ile yazıldığını görmüşsünüzdür. Rüya kelimesi ü ile yazılmaz. U ile yazılır. Rüyadır. Oradaki şapkalıdır. Yani ü'yü insanımız şapkalı u'yu ü olarak kullandığı için TDK da onu öyle kabul etmiş. Yani insanlar artık öyle kullanıyor. Bari biz böyle kabul edelim diye düşünmüşler. O yanlış bir kullanımdır. Mesela hükümet. Biz böyle diyoruz değil mi? Hükümet. Hayır, öyle bir şey yok. Hükümet. Neden? Çünkü oradaki U inceltilmiş U'dur. Yani şapkalıdır. İkincisi. Aforoz. Bu doğru kullanımıdır. Aforoz. Ama bunu ne deriz? Afaroz deriz. Bir de ayrılaşma var, başkalaşma. Yani aynı cins iki ünsüzden birinin kakofoni, yani ses uyumsuzluğu dediğimiz şey ortadan kaldırmak için başka bir sese dönüşmesi. Mesela aktar. Aktarın doğru kullanılmasının aktar olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Çünkü bunu bugüne kadar aktar olarak kullanıldı. Sesi aynı cins iki ünsüz, yani ikisi de aynı olduğu için insanlar bunu direktmen farklı bir ünsüz getirdiler yerine. Aşçı. Doğru kullanımı aşçıdır. Ama genellikle ne derler aslında? Aşçı. Jimnastik. C ile kullanırlar. Jimnastik. Halk dilindedir bu. Birader. Ne derler? Bilader. L kullanırlar. Bilader. <clears throat> Geldik diksiyonda dudak alıştırmaları. Dudak alıştırmaları dediğimiz şey ağız boşluğu. Seslerin boğumlanmasında büyük önem taşır. Yani açılmayan bir çene ve gerektiği gibi hareket etmeyen dudaklardaki sesleri doğru boğumlamak mümkün değildir. Ondan dolayı dudak ve çene egzersizleri yapın diyoruz. Çünkü buraya derse geldiğimiz zaman düşünsenize benim şöyle konuştuğumu. Ağız boşluğu seslerin boğumlanmasında büyük önem taşımaktadır. Bu nedir? Bu dudak ve çene kaslarının kullanılmaması demektir. Yani dudak alıştırmaları çok önemlidir burada. Açılmayan bir çene, benim daha yeni yaptığım gibi ve hareket etmeyen dudaklar sesi doğru bir şekilde çıkaramaz. Ve karşıdaki kişi de onu dinlemez. Çok mızmız konuşuyor, dinleyesim gelmiyor der. Dudağı doğru kullanarak sesleri gereği gibi çıkarabilmek için şu alıştırmaları yapmak gerekir. Dudakları yanlara doğru çekmek.
Çok çekmeyin, <laughs> ağzınız yırtılmasın. Üst dişleri göstererek konuşmak. Üst dişleriniz görünsün konuşurken. Alt dişleri göstermek. Alt dişlerinizi kendi kendinize konuşurken de gösterebilirsiniz. Üst dudağı ısırmak. Alt dudağı dışa doğru çevirmek ve U sesi çıkarmak. Kalemi dudaklar arasında tutmak. Diksiyon eğitimine başladığımız andan itibaren hep kalem göz önümüze geliyor. Alt dudağı ısırmak. Geldik boğumlanma alıştırmalarına. Boğumlamayı doğru yapabilmek için kalem alıştırmalarının yanında tekerleme çok önemlidir. Çünkü tekerlemeler diksiyon çalışmalarında sıkça kullanılır. Tekerlemeler neden önemlidir? Tekerlemeler hem kültürümüzde vardır, hem kelimeleri daha iyi telaffuz etmemizi sağlar, hem zor kelimeleri okuyarak cümle bütünlüğünü beynimize aktarır. Beynimiz tekerlemeyi okumamızı istemez. Hatta çoğu kez çok büyük diksiyon eğitimcileri bile tekerleme okurken şaşırırlar. Çünkü beyin bunu kabul etmek istemez. Beyin şunu ister: İyi bir cümle, yüklemi, öznesi belli olan. Yani her şey arka arkasına sıralanmış. Ama mesela burada ne yazıyor? Bu sarımsakları sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Burada ne var? Burada cümleler, evet, yükleme öznesi belli bir yerde. Fakat sürekli aynı kelimeler kullanılmış. Beyin bunu okumak istemiyor. Değirmene girdi köpek, değirmen de yedi kepek, değirmenci altı kötek, hem kepek yedi köpek, hem kötek yedi köpek. Beyin bunu okumak istemiyor. Aslında tekerleme okumanın çok basit bir yöntemi var. Bu ufak ipucunu birazdan paylaşacağım.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Şimdi iyi bir konuşmacının özelliklerine geldik. Bu özellikler alt alta gidiyor. Şimdi saatimize bakıyorum. Saat 9.30'a gelmiş. 10 dakika ya da 15 dakika yakın bir ara verelim. Ondan sonra iyi bir konuşmacının özelliklerinden başlayalım ve en alta kadar gidelim.
O zaman arkadaşlar saatimiz kaç tam? 9'u 26 geçiyor. 9'u 40 geçe o zaman burada olalım. 40 geçe çok mu geç olur? Evet, 9'u 40 geçe burada olalım. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. İyi bir konuşmacıda kalmıştık. İyi bir konuşmacı nasıl olmalı? İyi bir konuşmacının dinlemeden önce gözlem gücü gelişmiş olmalı. Yani nasıl? Etrafına duyarlı olmalı. Duyuları uyanık, canlı ve gerçek dünya ile sıkı sıkıya ilişkili olmalı. İyi bir konuşmacı tercih ettiği konuşma alanlarında geniş bir bilgi birikiminden yararlanmalı. Yani bu ne demek? O konuşmacı ne üzerine konuşuyor, ne üzerine anlatıyorsa onun üzerinde belirli bir bilgi birikimi olmalı. İyi bir konuşmacı maksadına doğru yönde ve mantıklı bir akış içinde düşünebilme kabiliyeti geliştirmeli. Alanına yönelik gerekli bir bilgi, daha yeninki de dediğim gibi, hem kendi kabiliyetlerini hem de karşısındaki kişinin yani dinleyicinin kabiliyetlerini ve ilgi alanlarını bilmeli. Yani sizin karşınızdaki kişi astronomiyle ilgileniyorsa sizin ona tarih anlatmanız pek de onun dikkat çekici olmaz. Yani onun dikkatini pek çekmez. Sizinle iyi bir etkileşim içerisinde olmaz. İyi bir konuşmacı da, pardon slide geçmedi. İyi bir konuşmacı da, benim slide pardon, değişik düşüncelere sahip olmalı. Bana öyle geliyor ki, bana kalırsa, benim kanaatime göre hitaplarda bulunmalı. Ama bence kelimesini kullanmamalı. Çünkü bence kelimesi özgüvensizlik yaratan bir kelimedir. Ve iyi bir konuşmacı dinleyicisini yakından tanımalı. Yani siz yüksek statüdeki müdürlere konuşma veriyorsanız, bir seminer veriyorsanız onlara alt bir dille hitap edemezsiniz. Konuştuğunuz kişileri tanımak zorundasınız, tanımalısınız. Neyi ne ölçüde konuşmanız gerektiğini öğrenmeniz gerek. İyi bir konuşmacı konuşmada kişiliğin önemini bilir. Yani ne derecede çekici bir kişiliğe sahip. Düşüncelerini ve duygularını dinleyicilerle paylaşma, onları etkileme gücü de o oranda artar aynı zamanda. İyi bir konuşmacı, konuşma eylemini oluşturan fiziksel elemanların önemi. Fiziksel eleman ne? Giyinme, saç baş, sakal, diş, göz, kaş, makyaj.
Takı, yani iyi bir konuşmacının fiziki olarak iyi hazırlanmış olması gerekir. Aynı zamanda da ses tonu, dalgalanması, jest, mimik, hareket, duruş, yüz anlatımı ve konuşma eylemini oluşturan bütün elemanları iyi bir şekilde konuşmayı desteklemeli ve dinleyicileri etkilemeli. Aslında iyi bir konuşmacı kendinin hassas bir eleştiricisidir. Yani kendi konuşmasını inceleyerek etkin ve başarısız bulduğu yönlerini bilir. Yani ben nerelerde kötüyüm, nereleri geliştirmem gerekiyor? Bunların sebebini araştırır ve neler yapması veya yapmaması gerektiğini de bulur. İyi bir konuşmacı da ahlaksal sorumlulukların olduğunu hatırından çıkarmaz. Yani bazı tuhaf platformlar vardır. Espri adı altında artı 18 hiç uygun olmayan şeyler konuşulur. Yani koskoca insanlara hitap eden programlar. Bunlar ahlaksal sorumlulukların altındadır. Hiç hoş karşılanmaz. Kime konuşma verirseniz verin, espri ya da mizah anlayışınız ne kadar iyi olursa olsun. Eğer ahlaksal sorumlulukları yerine getirmiyorsanız o konuşma içerisinde hiç de hoş karşılanmaz. İnsani etkiliğin aşağı ya da yukarı her alanda benimsenen dürüstlük, doğruluk. Yani konusuyla ilgili kuralları konuşma eylemi içinde aynı ölçüde geçerli. Konuştuğunuz konu hakkında bilginiz yoksa ya da atıyorsanız, doğruluk payınız yoksa bunlar size olan güveni kaybettirir. Çünkü bir konuşmada samimiyet ve yakınlık kurulması için güven önemlidir. Konuşmacı kanaatlerini karşı tarafa iletirken üslup adı verdiğimiz farklı yollar kullanır. Üslup çok önemlidir hayatımızda. Üslup bir insanla ne değerde konuştuğunu ve bir insana ne kadar değer verdiğinin göstergesidir.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.